Merhabalar, Tamer Sarıkaya ben. Bugün sinek, yılan, sabır küpünde beşinci yöntemin nasıl yapılacağını anlatacağım. Önce kübü bozuyoruz. Açtık. Bırakıyoruz. Bildiğiniz gibi bu küpte iki tane uç vardı. İsimleri bir taraf I harfine benzediği için I başlangıcı, öbürü U harfine baş, benzediği için U taraftan başlangıç şeklindeydi. Ben bugün U yönündeki başlangıçtan örüntüyle nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu hareketin ismini de iki kapı koydum. Şimdi öncelikle bu U harfini ters çevirince bir kapı şekline benziyor. Şimdi bunun üzerine örüntüler şeklinde anlatacağım. Önce yeşilin üzerine katlıyoruz. Şuradan aşağı çeviriyoruz. Tekrar getirdik. Bunu çevirdik. Şu şekilde gördüğünüz gibi üst üste gelmiş iki tane kapı şekline aldı. Sonra şunları yatırıyoruz. Üç tane light oldu. Şunu çeviriyoruz. Şöyle. Buradaki temel mantık şuradaki üç tane light'i katlayarak şu içeriye sokacağız. Şurayı kapatacağız. Öncelikle yana katlıyoruz. Sonra bir kere daha katlayarak o parçayı içeri sokuyoruz. Bunu yaptıktan sonra çoğunluk bitmiş oluyor zaten. Son parça kalıyor. Son parçayı da yatırdığımız zaman kübü tamamlamış oluyoruz.